Merhabalar. Evet, bir müddet daha ara verdikten sonra yanınıza geldim. Bu arada neler mi yaptım? Kalçamdan küçük bir operasyon geçirdim. Bu hafta içinde onunla uğraştım. Özele gittik, 20 milyar harcadık ama bacağım şimdi daha kötü gibi hissediyorum. Oraya bir enjekte ilaç verdi ortopedist doktor. Bütün günümü de aldı hastanede işte. Bekle, operasyona gir, çık, bekle tekrar. Şimdi evimdeyim tekrar. Bu arada dünden beri olayları izlemeye başladım. Evet, çıban patladı mı? Patladı. Pislikler, irinler saçıldı mı? Saçıldı. Şimdi hangi yüzle Çiçi ve Keçi ve onun yandaşları insanların yüzüne bakabilecekler? Halime Sultan'ı buradan tebrik ediyorum. Başarıları daim olsun diyorum. Doğruların peşinde koşarak, bizleri de doğru yönlendirerek bizim de yüzümüzü kara çıkartmadı. Helal olsun sana Halime Hanımcığım. Bu rezilliği biz söyledikçe ispatla, ispatla, ispatla diyordunuz. Daha ispat lazım mı? Kamera mı lazım özel anlarını çekmek için bu ikilinin? Daha kim konuşsun? Anneler konuştu, öz anneleri. Nuriye Hanım ve Esra konuştu. Esra'nın kızı Bahar konuştu. Sevilay'ın da bir takım konuşmaları Gizem'in canlı yayında deşifre edildi. Bazen böyle körün taşı gibi iki namussuz insan da bir araya gelebiliyor ve ortalığı foseptik çukuruna çevirebiliyor maalesef. O noktadan sonra işte o çukura koşa koşa koşanlar ve çukura lanet okuyup kapatmaya çalışanlar ayrışıyor maalesef arkadaşlar. O foseptik çukuruna koşa koşa gidenler o çukurda onlarla birlikte kokmaya mahkum olmuştur artık. Hiç isim vermeyeceğim. Çiçi ve taraftarları, rezil oldunuz mu? Utandınız mı biraz?
Şımarta şımarta o iki tane küçük kızın ahı ve annesinin ahları sizin üzerinize olsun. İnşallah ya Rabbim. Şımarta şımarta çiçeği kafanıza reis yaptınız. İşte ülkeler de böyle yönetiliyor. Bok seçersen bok kokarsın. Keçi bundan sonra bence ünvanını yitirmiştir. Yani cinsiyetini yitirmiştir. Etek giyip gezmesini tavsiye ediyorum kendisine. Bu kadar rezillikten sonra ben babayım, ben erkeğim diyemez. Şunu diyebilir: ben namussuzum, ben ahlaksızım, öfke kontrolüm yok, ben yalancıyım, kadınlara değer vermem, insanlara istediğim gibi davranırım. Karşımızda bir narsist duruyor. Evet, bir narsist. Her şeyi ben bilirim, benim yönetimimde olacak. Hiç acımayan, kırıp geçiren bir adam. Yanına bir de dünyaya aç, yaşamaya aç bir kız bulup onu da yuvasını yıkıp onu da çekmiştir. O da aklı evvel olduğu için kendini bu ateşlere atmıştır. Bu rezillikler belki daha önce ortaya çıkardı. Ama Sercan'ın sessiz kalması, Sevilay'ın sessiz kalması, Esra'nın bu konunun üzerinde fazla durmaması gibi sebeplerden ötürü bunlar iyi bir at koşturmaya devam ettiler. Ama Nuriye Hanım çıkıp da bazı gerçekleri söyleyince artık herhalde verilecek cevap kalmamıştır. Bir annenin de kızına iftira atacak hali yoktur bana göre. Şimdi ne yapacaksınız? Hala savunmaya devam mı? Hala o iki tane küçük çocuğun bu zulmüne destek vermeye devam mı? Hala bu yalancı ikiliyi desteklemeye devam mı?
Ata baba saygısı olmayan, evvelden görgüsüz bu insanların peşine takılmaya devam edecek misiniz? Yoksa bu yandaşlar siz biraz utanacak mısınız artık? Utanma duygunuz olacak mı çok merak ediyorum. Buradan bir diyeceğiniz özür bile sizin hala bir insani yanınızın kaldığının göstergesi olacaktır. Bir anne kızına bu lafları ediyorsa varın gerisini siz düşünün. Bir kız da bir anneye o lafları ediyorsa vay halimize. Evet arkadaşlar, bu olayda artık akla kara ortaya çıkmıştır. Masum olan ve namussuz olan ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla insanlar ve insanların masumiyeti üzerinde bence çok da konuşulacak bir şey kalmamıştır. Çünkü alenen hangi tarafın haklı olduğu, gerçek olduğu da ortaya çıkmıştır. Bu kadar yanlış üzerine, bu kadar yalan üzerine, bu kadar insanın gözyaşı üzerine kurulan bir evlilikten bundan sonra hayır gelmeyecektir. En yakın çevresini harcayan Çiçi bundan sonra hangi yüzle birilerinin kapısına gidebilecektir? Bundan sonra hangi yüzle o güzel evladının, o tatlı evladının yüzüne bakabilecektir? Bütün ömrünü bu çirkinlikle geçirmeye değdi mi? Yani bütün ömrünü, bir ismin namusu vardır. Bu namusu bir arabaya satmaya, bir naylon saça satmaya değdi mi? Buradan o kadar yaşı büyük insanlar sana tavsiyelerde bulundu. Dinlemedin. Anneni de dinlememişsin.
Kayınvalideni zaten rant için geçen sene çarşaf çarşaf deşifre etmeye çalıştın. Yalan doğru kullandın. Şimdi anneni kullanacaksın. O iki tane küçük kız çocuğunu da kullandın. Ama bu süreçten senin evladın da bir ömür zarar görecek. Toplumdan görmese bile, çünkü biz toplum olarak kısa hafızalıyızdır. Kendi içindeki çelişkiler, yani anneyle olan ilişkisi, babayla, öz babayla olan ilişkisi, neden durumların böyle olduğu ile ilgili düşünceler onu gençlik yıllarında emin ol çok yıpratacaktır. Mardin'e pirince giderken evdeki bulgurdan oldun. İşte hayat böyle. Bazen sınar insanın önüne bir şeyler çıkartır. Seçimler sunar. İşte orada hem akıllı hem de namuslu hem de vicdanlı insanlar tercihlerini ona göre yaparlar. Ama sen bu sınavdan geçemedin. Keşke çocuğun olmasaydı da çocuğun da seninle beraber bu süreçleri yaşamasaydı. Arkadaşlar, annelik, annelerimiz hepimizin kutsaldır değil mi? Birisi koluna değse o insanı öldüresimiz gelir. Bırakın vurmayı. Senin nasıl annenin ne şiddet uygulanırken vicdanın bir kadının bir kız olarak rahat etti. Sonra insan tekrar nasıl hiçbir şey olmamış gibi devam edebildin? Evet. Leyla Sultan, sen de oğlun bu haltları karıştırırken anneliğinle ilgili neden bir yaptırımda bulunamadın? Yetiştirdiğiniz evlatlara nasıl sözünüzü dinletemiyorsunuz? Nasıl bir Onlara saygıyı, sevgiyi, ölçüyü öğretemiyorsunuz? Şimdi oturun siz de büyük olarak bunu düşünün. Artı babaannesin o genç, artık gençliğe aday o iki tane genç kızın da hayatı mahvolurken sen sadece seyrettin. Bundan sonra da seyret. Hep şunu söylerim, olumsuz bir şey varsa ailemizde, mahallemizde bana ne derseniz o gelir sizin kapınızı bir gün çalar. Cesur olup zamanında olaya müdahale edip doğruyu göstermeye çalışacaksınız. Ha, elinizden geleni yaptıktan sonra da baktığınız söz dinlemiyorlar. Duruşunuzu belli edip veto edeceksiniz. Yani ben bu yanlışta yokum diyebileceksiniz. Öyle göstermelikten destekler sunmayacaksınız. Demek ki karakteriniz, kişiliğiniz o yaşlarda bile hala oturmamış. Tıpkı Çiçi'nin diğer yandaş YouTuber'ları gibi. Evet, bu konuya bu kadarcık değinmek istedim. Bir de ben bütün iyi niyetimle, samimiyetimle videolarında boğulmak üzere çırpındığını anlatır şekilde kendini sunan Angel Noel Alex'e buradan bir takım tavsiyelerde bulunmuştum. Gerek yokmuş gerçekten, yine Halime Hanım haklı çıktı. Sana sadece şunu söylüyorum. Bizim içimizdeki iyi niyet duygularını sizin bu şekilde köreltmeye hakkınız yok. İnsanların duygularıyla, samimiyetleriyle böyle oynamaya hakkınız yok. Bir ağlayıp bir ekmek param yok deyip duygu sömürüsü yapmanıza gerek yok. Ondan sonra o psikolojiden çıkıp başka psikolojiye girip bu sefer de farklı davranmaya da hakkınız yok. Neyseniz o olunuz lütfen. Dirayetli ve dirençliyseniz o şekilde karşısına çıkın kameraların, videolarınızı o şekilde çekin. Ha yok diyeseniz de bütün samimiyetinizle o şekilde durun. Orada yardıma muhtaç gibi bağırıp bağırıp sonra da bir yerleriniz kalkmasın.
Biz de sizi insan bilip insanca size destekte bulunmaya çalışmayalım. Hoş, birinin attığı öbürüne yaramaz. Bunu bir kere daha gördük. Yani denenmişi denemeyeceksin. Bu da bir kere daha hafızalarımızda yerini alsın. Hatice Yelda'nın hayatı da aynı iyi niyetlerle o gün desteğini sundu. Onu da güzel harcamışsın. Yani kendince harcamışsın. Aslında sen kendini harcıyorsun da farkında değilsin. Sen çalışmak veya para kazanmak gibi bir derdin yok benim gördüğüm kadarıyla. Sen boy boy orada kendini gösteriyorsun insanlara. Ya megalomansın, narsist, kendini çok seven birisin. Ama beceremiyorsun da ondan sonra bunalımlara giriyorsun. Ondan sonra da kafa tutuyorsun insanlara. O zaman o acıklı hallerinde veya konuşmalarında yapmayacaktın. Kusura bakma. Her insanın zayıf anı olur, güçsüz anı olur ama dimdik durur. Yeri gelir tuzun şekerin olmaz ama kimseye de gitmezsin benim tuzum şekerim yok diye. Değil mi? Onurlu bir duruş vardır. Gidersin, helalinden kazanırsın. Kimseye de yokluğunu belli etmezsin. Gururlu insan böyle davranır. Seni de kendi hayat hikayenin girdaplarında bırakıyorum. Umarım o girdaplardan çıkıp yüzmeye başlarsın. Kendimden de özür diliyorum çünkü kıymet verip senin için bir video çektim. Karşılığının bu olmaması gerekiyordu. Gerçekten yardıma ihtiyacı olan insanları da yardım edecek insanları bu şekilde bu tip zihniyetler, insanlar engelliyorlar. Acaba dedirtiyorlar. Evet arkadaşlar. Hakikaten aslında böyle konuşum bakmayın. Gerçekten bugün mutlu ve huzurlu uyandım. Gizem'in haklılığının ortaya çıkması beni son derece mutlu etti. Yandaşların böyle rezil olması, Çiçi ve Keçi'nin böyle rezil olması beni çok mutlu etti. Nihayet gerçekler yüzüstüne çıktı. Olgunlaşan çıban patladı. Ama olgunlaşıncaya kadar da buradaki arkadaşlar Gizem'in yarasını habire merhem sürdü. Bırakmadılar. Onlara da helal olsun diyorum ben buradan. Umarım Temmuz'daki mahkemede de babanın bu ruh hali, öfke kontrol problemi varmış. Gözler önüne serilir. Çocuklar gerçek sahiplerine verilir. Temennim ve dileğim bu yönde. İnşallah bundan sonraki süreçte Gizem de evlatlarıyla mutlu, mesut bir hayat savaşının içinde yoğrulur gider çocuklarıyla. Öbür taraf zaten perişan olacak. Ölen olan yine Göktuğ'a olacak, Göktuğ Paşa'ya olacak. Rabbim o çocuğu korusun. Ben çünkü Göktuğ'u çok seviyorum. Çok akıllı, çok efendi bir çocuk. Ve elinden sıkıca güzel tutulursa, bu psikolojik hitapların içinde çocuk boğulmazsa çok iyi bir üniversiteyi bitireceğini, çok güzel yerlere geleceğini, iyi bir meslek sahibi olabileceğini de görüyorum. Umarım çocuk kendini bunlardan korumaya başarır. Çok zor bir durumda bence. Anneden asla vazgeçebilecek pozisyonda değil de ana çocuğu. Babasını da özlüyor. Baba diye önüne getirilen tipin şimdiye kadar anlatılan hayat hikayesine bakın. Öyle bir üvey babadan Göktuğ'a hiçbir fayda gelmez. Karakterinin gelişiminde hiçbir olumlu etki olmaz. O çocuk kaybedilmemeli. Gizem evlatlarına kavuşsun. Göktuğ da umarım Rabbim ne hayırlısıysa o şekilde hayatına yetişkinlik zamanı gelinceye kadar korunaklı bir şekilde Allah'ın izniyle, Allah'ın korumasıyla devam etsin diyor, diliyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.